Evet, değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her seferinde söylüyoruz ki keşke şu kürsüye geldiğimizde hep güzellikleri paylaşsak, hep iyilikleri aktarsak. Çünkü buna çok ihtiyacımız var. Gündemin pozitif tarafını alıp insanlarımızın zihin haritasını çok daha müsbet şekilde şekillendirmek lazım diye altın çiziyoruz. Ama yazık ki tarihi seyir içerisinde yaşanılmış çok sevimsiz haller var. Onları da unutmamak lazım. Onları da kayda geçmek lazım ki ders alalım, bir daha bunlar yaşanmasın. Malumunuz 1995 yılında Avrupa'nın göbeğinde Sırplar tarafından 8500'e yakın insanımız katledildi. Altın çizerek insanımız diyorum. Bunlar Boşnaktı ama Avrupa'da bunlar Türk diye tarif görüyorlardı. Çünkü onlar için insanlığa hizmet etmiş, insanlık adına değer üretmiş kim varsa hep bu tarif üzere efendim şekillenmiştir. Öyleyse o hizmet edenleri yok etmek, katletmek bunların zihinlerinde, dimağlarında hep var olmuştur, hep var olacaktır diye endişe ediyoruz. Bunu hususen o yüzden burada altın çizerek söylüyorum arkadaşlar. Avrupa'nın göbeğinde medeni diye tarif gören bir yapı tarafından binlerce insan, içinde kadınlar, çocuklar katledilmişler. Hiçbir günahları yok bunların. Bütün günahları boşnak olmak, bütün günahları insanlığa insanca yönelmek olmuştur. Böylesine bir hal yaşandı Avrupa'nın göbeğinde ve bu yaşananın üzücü bir tarafı da şudur. Sözüm ona Birleşmiş Milletler adına orada asker bulunduran Hollandalılar, Hollandalı askerler bu katliama bigane kalmışlardır, sessiz kalmışlardır. 400 tane efendim Hollandalı asker olmasına rağmen sükût etmişler, en ufak bir karşılık vermemişlerdir. Biz hep altın çizerek şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bir farkımız var bizim. Millet olarak, Türk milleti olarak farkımız şu. Karşımızda insan varsa mesele bitmiştir. Bunun mezhebi, bunun meşrebi, bunun milliyeti hiç önemli değildir. İnsansa biz onu koruruz, onu kollarız, onun hamisi durumunda oluruz demişizdir. Ve bulunduğumuz, gittiğimiz her yerde de bunu hayata yansıtmışızdır. Asla sahipsiz olana yönelmemişiz. Bırakın sahipsiz olanı, bize karşı kıt al girişiminde bulunanları dahi sahiplenmişiz biz. İnsan demişiz. Bunun en iyi yansımasını ben bilirim. Erzurum'da Ermeni katliamını yaşamış bir ailenin evladı olarak söylüyorum ben bunu. Arkadaşlar, Bakın bugün yine 1829 yılında ilk defa Osmanlı toprağı olduktan sonra Erzurum Ruslar tarafından işgal edilmiş ve o işgal esnasında Erzurum'da bulunan Ermeni nüfus onlara çanak tutmuş, onları böyle özel törenlerle karşılamıştır. 3 aylık bir efendim işgal süreci geçirmişiz 1829'da. O 3 ay içerisinde Ruslar tarafından Erzurum'da tarihi birçok yapı alt üst edilmiştir. Ve o zaman, yani yüzyılın 1900'lü yılların başında katliam gerçekleştiren Ermenilerin dedeleri Rusların gelişinden dolayı bir büyük efendim nümayiş yapmışlar, onları sahiplenmişler. Bunu niye derkenal olarak düşüyorum? Arkadaşlar, Avrupa'da yaşanan, 1995'te yaşanan bu katliamın ucu buralarda da var. Yani o tarif ettiğim Erzurum'a yönelen 1800'lü yıllardaki efendim Rus işgalinin altında da var. Bunu hep bunlar yapmışlar. Biz Müslümanlar olarak insanı eşrefi mahlukat olarak hep görmüşüz. Ve Cenab-ı Hakk'ın halifesi olarak dillendirmişiz. Öyleyse inancı ne olursa olsun onu yüreğimize koymuşuz. Her hal ve şart altında sahiplenmişiz. Ta ki nereye kadar? İnsanlığa karşı yönelip insanlığı efendim yok etmeye, o girişimde bulunmaya vardırıncaya kadar işi onları da sahiplenmişiz. Şimdi burada Srebrenitsa'da yapılan bu katliamı kınıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunuyorum şu anda. Buradan basın toplantısıyla o katliamın müsebbiplerini lanetle andığımı ifade ediyorum. Yetmez. O katliama ön ayak olan, o medeni dünya diye tarif gören Avrupalı ülkeleri de kınıyorum. Onlar o zaman sessiz kaldılar, bigane kaldılar. O yıllarda biz hatırlıyoruz. Yine Türkiye ses verdi. Yine o yıllarda canhıraş bir mücadele verdik biz. Oradaki kardeşlerimizi, Boşnak kardeşlerimizi sahiplenme adına. Kim varsa Boşnak olsun, işlerinde belki Sırp da vardı bilmiyoruz. Çünkü o imansızlar neye yönelmişlerdi? Kendilerinden olmayana doğru yönelmişlerdi ve bunların hepsine de Türk tarifi yapmışlardı. Türk. Türk düşmanlığı bunların zihin haritasını oluşturmuş. Çünkü dediğim gibi insana karşı bunların bir husumeti olmuş. Öyle olduğu içindir ki bu katliamı yapmışlar. Ve bundan dolayı bunları kınıyorum, telin ediyorum. Duamız, niyazımız, beklentimiz o ki bundan sonra insanlık hiç değilse bu konularda daha dikkat üzere hareket etsin.
Nereden gelirse gelsin haksızlığa karşı böyle bir dik duruş sergilesin ve bu katliamlar kim tarafından gerçekleştirilmişse onlara taraflı bir gözle yaklaşılmayıp tarafsız bir biçimde telin edici bir tutum sergilensin. Keşke bu hal siyasi zeminde de, Türkiye için söylüyorum ben, hep sahiplenilse, hep efendim haksızlık nereden gelirse gelsin bütün siyasi konuşlanmalar bir kenara bırakılıp hak ekseninde efendim bir bakış açısı geliştirilsin. Yapılmıyor bu arkadaşlar. Bakın biz halkın içinde bir siyasi kadroyuz. AK Parti kadrosunu söylüyorum ben. Bütün milletvekili arkadaşlarım için söylüyorum. Hafta içi buradayız. Salı, çarşamba, perşembe günleri burada yasama çalışmalarına katılıyoruz. Siz bunları görüyorsunuz, biliyorsunuz. Buradan sonra seçim bölgelerimizde yahut vazife verilen illerde, ilçelerde nere varsa orada halkla beraber iç içeyiz. Halkımızın derdi nedir, problemi nedir, talebi nedir, beklentisi nedir? Buna yönelik efendim milletle mülaki haldeyiz. Ve oradan aldığımız şikayetler var. Özellikle burada siyaset yaptığını zanneden, halktan bir haber olan siyasi kesimlere karşı müşteki hali bize aktarıyorlar. Şikayet ettikleri şey şu. Efendim bazı partiler geliyorlar. Özellikle önceden efendim ayarlanmış, planlanmış, programlanmış isimlerle hakikatleri ters yüz ediyorlar. Milletin duruşunu tam ters bir şekilde gösteriyorlar. Bunlardan bir tanesini arkadaşlar bakın sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda elimin altında efendim İYİ Parti'den başlık şu: ayakkabı tiyatrosu. Adam bir şahıs ele alıyor, bir şahsı resimliyorlar. Şahsın resminde şu var: bir ayakkabı, ayakkabı delik. Sanki bu arkadaşımız ayakkabı alamaz halde çok fakru zaruret içerisindeymiş gibi görüntü veriyorlar. Oysa arkadaşlar orta yere çıktı ki bu arkadaşımızın traktörü var, serası var, onlarca insanı da iş yerinde, serasında çalıştıran hali vakti yerinde birisi. İşleri güçleri arkadaşlar bunların bu tiyatro, oyun oynuyorlar. Bu aslında millete olan muhabbetsizliğin yansımasıdır. İnsanlarımızı hafife almanın yansımasıdır arkadaşlar bu. Yani Türk milleti kandırılabilir, Türk milleti saftır, zavallıdır gibi bir yaklaşımın yansıması. Ayıp. Böyle bir şey olur mu? Niye yalan söylüyorsunuz kardeşim? Esnaf olmadığı halde Bir yere birini götürüyorlar, CHP gençlik kollarından bir genci götürüyorlar, esnafmış pozisyonuna sokup kameralar kanalıyla millete yalan söyletiyorlar. O gence yazık değil mi? O gencin bu yaşlarda zihnini böyle alabora etmek doğru mu? Bir ömür yaşayacak bu adam ve hep bu sahtekarlığı üzere hareket etmiş olacak. Niye siz buna ön ayak oluyorsunuz? İYİ Partililer, çok açık söylüyorum. Yine soğan ticareti yaptırıyorlar. Soğan para etmiyor, soğanları döktürüyorlar filan. Adam sonradan çıkıyor ki bir tiyatro, bir mizansen günahtır, yazıktır. Samimi olun, sahici olun, milletten yana olun. 1000 defa söyledik arkadaşlar. Ama yok, bunların naturunda millet diye bir dert yok. Bunların tabiatında milleti istismar var. Onlar için millet kullanılıp atılacak meta gibi bir kavram. Böyle bir şey olur mu? Bu milletin bir parçası olarak söylüyorum. Ve milletimiz adına burada milleti temsil eden birisi olarak bu hali efendim milletin zihnine kaydetmeye çalışıyorum. Bir başka siyasi yapı CHP. Kadından bahsediyor, gençten bahsediyor. Halkın farklı kesitlerini buralarda istismar edip anlatıyorlar değil mi? Bunların böyle bir derdi olmadığını hepimiz biliyoruz. Gençlik bunların lügatine hiç girmedi ki bugüne kadar. Onlar için gençler kullanılabilir bir meta. Tıpkı kadınlar gibi. Bakın arkadaşlar, size çarpıcı bir fotoğraf göstereceğim. Bugün birçok yerde bu fotoğraf gösterildi. Lütfen şuna bir bakın. Şu kadıncağızın görüntüsüne bir bakın. Yürek paralayan, yürek parçalayan bir görüntü. Allah aşkınıza bakın. Bu Giresun'da, Giresun Eynesil ilçesinde yaşanmış bir efendim fecaat halin görüntüsüdür. Nedir bu? Bu kadıncağız belediyenin bir aile çay bahçesine gidiyor Eynesil'de. Bakıyor etrafta efendim hijyen kurallarına uygun bir hal yok. Bunu dillendiriyor, şikayet ediyor bu halde. Belediye başkanı öncülüğünde öyle ifade ediliyor. Kadıncağız darp ediliyor, hastanelik ediliyor. Gözleri görmez halde, bakınız arkadaşlar. Bu bir kadın. Orta yaşta bir kadın üstelik. Bu bir anne. Hani siz kadın diye konuşuyordunuz, buraya geldiğinizde kadın haklarından bahsediyordunuz. Hatta kadına bayan demeyin diyordunuz, baydan üretilmiş bir şey söylemeyin diyordunuz. Biz kadınlarımızı hanımefendi olarak görürüz. Kadınlarımız, onlar anadır ve cennet onların ayağının altındadır. Sözde değil, özde biz onları sahipleniriz. Onlara yapılan bu tür eylemleri de her yerde tenkit ederiz. Kınıyoruz. CHP'nin bu anlayışını kınıyoruz. Böyle bir rezalet olamaz arkadaşlar.
Bu niye söylüyorum? Bunlar sadece istismar ederler. Bunların gerçek zeminde sahiplendikleri hiçbir kesit yoktur, hiçbir kesim yoktur. İşte belediyeleri görüyoruz. Vazifeye geldikleri yerde hemen binlerce, on binlerce insan işine son verdiler. Bunların efendim ekmek gailesi çeken evde aileleri vardır, kadınları vardır, evlatları vardır. Böyle bir dertleri hiç olmadı, olmaz bunların. Allah muhafaza. Yarın bunlar hükümet bulsalar ki bulmaları Allah'ın izniyle mümkün değil, bulsalar bu milleti çok kısa sürede zulme, gadre uğratırlar. Böyle bir anlayışı ifade ediyor bunlar. CHP'si de öyle, İYİ Partisi de öyle, bunların ortağı olan HDP'si de öyle. Her biri aynı şekilde istismar ederler. Halkın da içinde yoklar arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi mizansenle yürüyorlar. Halkın içinde biz varız. Seçimin bittiği günden sonra halkla beraber olan bir siyasi yapıyız. Ne olursa olsun. Sıkıntı var, paylaşırız. Serzeniş var, alır başımızın üstüne koyarız. Bu insanlar bizim insanlarımız. Artı şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında ne diyor? AK Parti'ye oy verenleri suçluyor. Haramzade ilan ediyor. Oysa biz CHP'ye oy verenleri çok saygıdeğer buluyoruz. Dahası bütün partilere kim nereye oy verirse versin hepsi bizim için mübarektir, saygıdeğerdir. Hepsine yöneliyoruz, hepsini kucaklıyoruz. Ve ne dertleri varsa o dertleri dinliyoruz. Çözüm için de elimizden ne gelirse onu yapmanın gayreti içerisinde oluyoruz. Ne diyoruz biz? Sahici siyaset budur ve Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği rota budur. Bu rota üzere yürüyoruz. İlâ nihayede yürüyeceğiz arkadaşlar. Ben bununla iktifa ediyorum. Sorunuz, sualiniz varsa alırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet. Efendim çok sağ olun.